Makale başlığı, Mali Tatil Uygulamasının Muhasebe İşlemlerine Etkileri. Yazar, Avukat Nazlı Gaye Alpaslan. Yaklaşım, Temmuz iki bin yirmi iki sayı, üç yüz elli beş. Giriş. Mali tatil ihdas edilmesi hakkındaki beş bin altı yüz dört sayılı yasa gereği her yıl bir Temmuz ila yirmi Temmuz dönemi, mali tatil olarak uygulanmaktadır. Mali tatil ile ilgili dava açma, temyiz ve muhasebe uygulamalarına yönelik önemli uyarılarımız kısaca aşağıda olduğu gibidir. Diğer yandan, bir Ağustos'ta başlayıp beş Eylül'de biten adli tatil veya diğer bir deyimle çalışmaya ara verme idari yargılama ve vergi hukuku açısından süreleri uzatıcı etkisi bulunmaktadır. Yapılan yeni bir düzenleme ile torba yasa ile adli tatil yeniden yirmi Temmuz, beş Eylül tarihleri arasına alınmıştır. yirmi Temmuz arası mali tatili nedeniyle uzayan süreler nelerdir? Mali tatil dolayısıyla son günü bir, yirmi Temmuz'a tekabül eden bir kısım süreler otomatik olarak yirmi Temmuz'dan itibaren beş gün uzamış olarak kabul edilecektir. Bu hüküm gereğince uzayan süreler şunlardır. A. Beyana dayalı tarhiyatta, beyanname verme süresinin son günü mali tatil süresi içerisinde kalan vergilere ilişkin beyannamelerin verilme süreleri, istisnaları hariç, mali tatilin son gününü izleyen tarihten itibaren yedi gün uzamaktadır. Mali tatil süresinin sonu beklenmeden beyannamelerin verilmesi mümkündür. B. İkmalen, resen veya idarece yapılan tarhiyata ilişkin olup vadesi mali tatile rastlayan vergi, resim ve harçlar ile vergi cezaları ve gecikme faizlerinin ödeme süresi, mali tatilin son gününü izleyen tarihten itibaren yedi gün uzamış sayılmaktadır. C. İkmalen, resen veya idarece yapılmış olan tarhiyatlara karşı mükelleflerin uzlaşma talep etme veya cezada indirim talebinde bulunma süresinin son gününün mali tatile rastlaması halinde bu süre, mali tatilin son gününü izleyen tarihten itibaren yedi gün uzamış sayılmaktadır. Mali tatil süresi içinde uzlaşma veya cezada indirim talebinde bulunulması mümkündür. B. Mali tatil nedeniyle işlemeyen süreler nelerdir? Vergi yargısında temyiz süreleri mali tatilde etkilenmemektedir. Mali tatilde işlemeyen süreler kısaca şöyledir. B. Muhasebe kayıt süreleri. Vergi Usul Kanunu'nun yüz elli üç, yüz yetmiş maddelerinde düzenlenen bildirme süreleri. Dava açma süreleri. Mali tatilin temyiz süresine uzatıcı etkisi yoktur. Mali tatilde temyiz süresinin uzayacağına dair görüşler olabilir. Ancak, Yüksek Mahkeme Danıştay'ın vermiş olduğu birçok kararda temyiz süresinin uzamayacağı yönünde görüşler hakimdir. Bu nedenle, mali tatil aralığına denk gelen sürelerde vergi mahkemesi kararları üzerine otuz gün içerisinde Danıştay'da temyiz yapılmalıdır. Vergi mahkemesi kararı tek hakim ile verilmiş ise, bu kararın yine otuz gün içerisinde ilgili bölge idare mahkemesi nezdinde itirazı yapılmalıdır.
Ödeme emrine ilişkin davalarda da yine mali tatil içerisinde beş günlük dava açma hakkı kullanılmalıdır. Mali tatil bu konuda dava açma süresini etkilemez. İhtiyati haciz ve ihtiyati tahakkuk gibi davalarında mali tatilde açılması unutulmamalıdır. Aksi takdirde dava açma süresi kaybedilmiş olacaktır. Y. Vergi dairesi veya vergi müfettişlerine vergi incelemesi için defter ve belgelerin ibrazı ile ilgili konular nelerdir? Vergi incelemesi ile ilgili istisnai durumlar dışında, mali tatil süresince işyerinde incelemeye başlanılması ve inceleme amacıyla defter ve belgelerin bu süre içinde ibrazının istenmesi mümkün bulunmamaktadır. Mali tatil süresinden evvelce başlanılmış olan incelemeler devam edebilir. Ancak bu süre içinde ilave defter, belge ve bilgi talep edilmesi ve tutanak imzalamaya davet edilmesi mümkün bulunmamaktadır. D. Mali tatilin sona erdiği, yirmi Temmuz gününü izleyen beş gün içinde biten kanuni ve idari süreler nelerdir? Mali tatilin sona erdiği yirmi Temmuz gününü izleyen yedi gün içinde biten kanuni ve idari süreler, tatilin son gününü izleyen yirmi bir Temmuz'dan tarihinden itibaren yedinci günün mesai saati bitiminde sona ermektedir. Yapılan düzenleme ile yedi günlük süre beş güne çekilmiştir. Böylece, mali tatilden sonra beş günlük uzayan süre yirmi beş Temmuz'da sonlanmaktadır. Bu durumda Haziran iki bin on sekiz veya Nisan-Mayıs-Haziran iki bin on sekiz dönemine ait muhtasar beyannameler ile Haziran iki bin on sekiz dönemine ait katma değer vergisi beyannamelerinin yirmi beş Temmuz günü akşamına kadar verilmesi imkan dahilindedir. Beyanname verme süresi uzamış olan vergilerde ödeme süresi ne olacaktır? Beyana dayanan ve beyanname verme süresi mali tatil nedeniyle uzamış olan vergilerde ödeme süresi, aynı ay içerisinde kalmak kaydıyla, uzayan beyanname verme süresinin son gününden itibaren üçüncü günün mesai saati bitimine kadar uzamaktadır. Buna göre, Haziran iki bin on sekiz veya Nisan-Mayıs-Haziran iki bin on sekiz dönemine ait muhtasar beyannameler nedeniyle tahakkuk eden gelir ve kurumlar vergisi stopajlarıyla, Haziran iki bin on sekiz dönemine ait katma değer vergisi beyannameleri nedeniyle tahakkuk eden katma değer vergilerinin otuz Temmuz iki bin on sekiz günü akşamına kadar ödenmesi imkan dahilindedir. F. Mali tatilde uzamayan süreler nelerdir? Öncelikle belirtelim ki, mali tatilde temyiz süreleri uzamaz. Ayrıca, aşağıda sayılan süreler mali tatil nedeniyle uzamamaktadır. A. Özel tüketim vergisi, banka ve sigorta muameleleri vergisi, özel iletişim vergisi ile şans oyunları vergisine ilişkin olarak verilmesi gereken beyannamelerin verilme ve ödeme süreleri. B. İcra yoluyla yapılan satışlarda katma değer vergisi uygulamasına yönelik beş Nolu katma değer vergisi beyannamesinin verilme ve ödeme süresi.
J. Noterlik Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesine göre noterler tarafından tahsil edilen damga vergisi ve harç bedellerinin bu kanunun yüz on dokuzuncu maddesi uyarınca ilgili vergi dairesine bildirilmesine ilişkin olarak verilecek beyannameler ile süreksiz yükümlülük şeklinde değerlendirilen ve dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu'na göre verilen bir, iki, dört novlu beyannamelerin verilme ve ödeme süreleri. E. Kanuni süresinden sonra kendiliğinden veya pişmanlık talepli olarak verilen beyannamelerin ödeme süresi. E. İthalde ödenen katma değer vergisi ve emlak vergisi gibi gümrük idareleri, il özel idareleri ve belediyeler tarafından tarh ve tahsil edilen vergiler hakkında mali tatil uygulanmamaktadır. Y. Mali tatilde yoklama veya icrai işlemlerin akıbeti ne olacaktır? Mali tatilde işe başlama, işi terk işlemleri uzar. Zira işe başlama ve işi terk işlemlerinin süreleri mali tatilde çalışmaz. Vergi tahsilatı ile ilgili işlemler mali tatilde etkilenmez. İcrai işlemler devam eder. H. Mali tatilin dava açma sürelerine etkisi nedir? Vergi ile ilgili işlemlere ilişkin dava açma süreleri mali tatil süresince işlemez. beş bin altı yüz dört sayılı Kanunun yedinci maddesinin üçüncü fıkrasında dava açma süreleri ile ilgili olarak, vergi ile ilgili işlemlere ilişkin dava açma sürelerinin mali tatilde işlemeyeceği belirtilmiştir. Buna göre, dava açma süresinin durabilmesi için dava açma süresinin son gününün mali tatile tekabül etmiş olması şart değildir. Mali tatilin ilk gününden önce işlemeye başlayan dava açma süresi, tatilin ilk gününde kaçıncı günde ise o günde kalır ve çalışmaz. Çalışması duran dava açma süresi, mali tatilin bitiminden itibaren kaldığı yerden çalışmaya başlar ve sona erinceye kadar devam eder. Adli tatil yirmi Temmuz'da başlar, otuz Ağustos'ta bitecektir. Bilindiği gibi, idari yargılamada çalışmaya ara verme yirmi Temmuz ila otuz Ağustos tarihleri arasında mahkemeler çalışmaya ara vermektedir. Kendilerine vergi ve ceza ihbarnamesi tebliğ edilen gerçek ve tüzel kişiler açısından dava açma süreleri otuz Ağustos'tan itibaren yedi gün uzar. Bu durumda dava açma süresi en son yedi Eylül'de bitecektir. Kendisine vergi dairesi tarafından ödeme emri tebliğ edilen gerçek ve tüzel kişilerde aynı şekilde dava açma süresi bir Temmuz, beş Eylül'e tekabül eden hallerde dava açma süreleri beş Eylül'e uzamış sayılacaktır. üç. Sonuç ve özet. Mali tatil, vergi ve muhasebe uygulamaları açısından önemli etkilere sahiptir. Özellikle muhasebe kayıtları, vergi incelemeleri, işe başlama ve işi terk yoklama işlemleri açısından da mali tatilin etkileri söz konusudur.
Diğer taraftan vergi incelemeleri yönünden ise mali tatilde aramalı incelemeler hariç vergi mükelleflerinin inceleme işlemleri mali tatilin bitimine ötelenmektedir. Mali tatilde vergi müfettişleri mükelleflerin defter ve belgelerini isteme olanakları bulunmamaktadır. Öte yandan, adli tatil ise yirmi Temmuz'da başlayıp otuz Ağustos'ta son bulmaktadır. bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde mali tatil başlamış olacağından dolayı, bu tarihten itibaren rutin vergi incelemeleri yapılamaz. Bu kuralın tek istisnası, aramalı vergi incelemeleridir. Aramalı olarak yapılan vergi incelemelerine mali tatilin etkisel bir durumu yoktur.